Moto Etkinlik'ten merhaba arkadaşlar. Şampiyonun adımlarını takip etmeye devam ediyoruz. Tam şu anda karşınızda Zayn Sofuoğlu. Bera Akbaba ile birlikte Gent'te karting pistinde gazlıyorlar şu anda. Biz de onları Belçika'da takip ediyoruz. Çok güzel bir pist var burada. Birazdan geniş açıda daha iyi belli olacak. Çok güzel bir tesis yapmışlar. Max Verstappen'in zamanında antrenman yaptığı pist burası. Oldukça teknik, zor. Gördüğünüz gibi bir hayli de uzun bir pist. Betenerji MotoEtkinlik karavanı da hemen arkada biraz önce göründü. Geleceğin şampiyonları pistte gazlıyorlar. Zayn ve Bera herkesten daha hızlı. Öndeki bakın 3 kişi var. Onları yakaladılar şu anda. Onları geçecekler inşallah. İzleyeceğiz bakalım. Bera 10, Zayn 7 yaşında. Evet. Ön grubu zorlamaya başladılar. Arkaya doğru baktı Zayn. İçeriden atak yaptı ve şu anda geçti rakibini. Rakibi arkadan çarptı. Bera hemen arkasından geliyor. Bera da geçiyor mu? Hatanı yaptı şu anda. Zayn lider. Haydi be. Zayn arkadan çarptı. Bakın orada 3 pilot birden spin attı. Rakibi Zeyn'i arkadan çarptı. Yeniden arkalardan
Dat ze er gewoon naar kijken.
yarışa yeni döndü Zayn.
Dat ze er gewoon naar zien en gewoon er naartoe gaan.
Kenan Sofuoğlu da tam yanımıza geliyorken kaza gerçekleşti. Bakın Kenan burada ve Ömer Faruk Akbaba yanımızda. Japonik garajdan onu biliyorlar. Daha iyi bileceksiniz, hatırlayacaksınız belki de. Evet, önümüze insanlar geliyor. O yüzden biz de şuradan yerimizi biraz değiştirelim. Evet. Zeyn'i zor bir tur bekliyor şimdi en arkadan. Bakalım. Arka taraftan geliyor. Bakın Zayn burada. Lider pozisyona gelmişti. Bakın çok büyük bir pist. Karting için çok güzel tasarlanmış bir pist burası. Bakalım atak yapacak mı Zayn? Yeniden yakaladı bir rakibini. Bera'yı şu anda yakalamaya çalışıyorum. Bir kişi daha şurada spin attı. İki kişi spin attı. Bera geçti. Zeyn'i arıyor gözlerim. Evet, Zeyn'i çabuk yakaladık bu defa. Arka düzlükte Zayn ilk yakaladığı rakibini geride bırakmayı başardı. Şimdi bakın neredeyse bir viraj fark var rakibiyle. Şöyle daha iyi belli olacak. Bakalım nasıl geçecek bu yarış.
Şu anda yalnız sürüyor tabii. Spin nedeniyle de bayağı bir süre kaybetti. Fakat çok önemli değil. Bu şu anda bir antrenman yarışı. Arka düzlüğe doğru çıkıyor. Karavanlarımız hemen karşıda bakın. Şimdi kadrajdalar. Şöyle. Zayn rakibiyle arayı biraz kapattı bu arada. Onu buradan anlayabiliyorum. Düzlükte rakibi bakın. Şimdi görünecek. Aşağıda Zayn şimdi gördü virajını. Zayn rakibini yakaladı. Bakalım atak nerede gelecek? Ve atak geldi şu anda içten. Rakibi geçti. Evet, kovaladı. Uzun bir süre kovaladı rakibini. Yetişti ve yarış bitmeden onu geçmeyi başardı. Bakalım şimdi herhangi bir virajda bir temas gerçekleşecek mi? Son dakikalar artık yarışta. Zayn biraz arayı açtı. Rakibi ona dokunamaz gibi duruyor şu anda. Tur bindirmeler de başladı. Evet, elini kaldırdı Zayn ve böylelikle bu seans bitti. Pite girdi. Rakibini geçti. Evet. Lila. Aferin size.